Merhabalar arkadaşlar. Orjinal Tyt Matematik Soru Bankası karışım problemlerinin ilk testini beraber çözüyoruz. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini bir kapta karıştırıyormuşum. Bak 12 kilo, 3 kilo da şeker. Toplam karışım 15 kilo. Bak bu şeker oranı 15 kiloda 3 kilo şeker var arkadaşlar. O zaman şeker oranı nedir arkadaşlar? İçindeki şeker miktarı bölü bütün karışım. Yani 3 bölü 15, o da 1 bölü 5 olur derim ve geçerim. 16 kilo su ve 4 kilo şekerin karıştırılması oluşan bir karışım ediliyor. Karışıma 5 kilo şeker ilave edilirse yeni karışımın şeker yüzdesi. Arkadaşlar şimdi benim karışımım bak 16 suyum var. 4 de şekerim var. En son geldim 5 daha şeker koydum. Karışımım 25 kilo. Şimdi bu 25 kilo karışımın arkadaşlar 4 şeker, 5 şeker, 9'u şeker. O zaman 25'te 9 şekerse arkadaşlar %x şekerdir. Değil mi? Yaptım içler dışlar. Buradan 25 çarpı x eşittir 9 çarpı 100. Şunları da sadeleştirirsem arkadaşlar x dediğim şey ne geldi? 36 geldi dedim ve geçtim. 22 kilo su ve 6 kilo şekerin karıştırılması oluşan bir karışım elde ediliyor. Buna göre karışımdan 4 kilosu buharlaştırılırsa yeni karışım. Arkadaşlar 22 kilo suyum vardı benim. 6 kilo şekerim vardı. Şimdi ben 4 kilo su buharlaştırırsam sadece su gider arkadaşlar. Su 18'e düştü. Şekerim ise 6 olarak duruyor. O zaman toplam karışımım 24 oldu. Bak 24'ün 18'i suysa %x sudur. <clears throat> Yaptım içler dışlar. 24 çarpı x eşittir 18 çarpı 100. 6'ya böldüm 3, 6'ya böldüm 4, 4'e böldüm 1, 4'e böldüm 25. Ne oldu arkadaşlar? 3 çarpı 25'ten %75 oldu. Alkol oranı %30 olan 40 litrelik bir karışıma 8 litre alkol ve 2 litre saf su. Arkadaşlar ben karışıma toplamda 10 litre ekliyorum. Ama önce başlangıçtaki alkol oranını bulayım. Bak 40 litrenin %30'u alkolmüş. 40 çarpı 30 bölü 100'den şunlar gitti. Bunun içerisinde 12 litre alkol var arkadaşlar. Şimdi o zaman <clears throat> ben şimdi buraya 8 litre daha alkol eklersem karışımım içerisinde 20 litre alkol olur. Bak benim karışımımda 20 litre alkol var. Şimdi karışım 40 litreydi. Ben bu karışıma 8, 2, 10 litre daha koydum. Tamamı da 50 litre. Şimdi 50 litrenin 20'si alkolse o zaman 100'ün ikisi alkoldür. Bak bu iki katı, bu da iki katı. O zaman ne oldu arkadaşlar? %40 oldu dedim ve geçtim. 120 gram su ile 30 gram şeker karıştırılıyor. Karışımın 1 gramındaki şeker yüzdesi. Arkadaşlar bak benim 150 gram şekerim var. Karışımım var toplamda. 150 gramın 30 gramı şeker. Bak 150'de 30. Arkadaşlar karışım şeker yüzdesi 1 gramda da aynıdır, 1000 gramda da aynıdır, 500 gramda da aynıdır. Yüzde oran değişmez. 150'de 30 şekerse yüzde kaç şekerdir dedim. Yaptım içler dışlar. Buradan 150 çarpı x eşittir 100 çarpı 30. 30'a böldüm 1, 30'a böldüm 5, 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 20. X de ne geldi? 20 geldi. Aşağıda içerisinde bulunan karışımın tuz oranı üzerinde yazılı olan bir kap görseli verilmiş. Şekilde verilenlere göre karışımın içindeki su damıtılarak ayrı bir kapta tekrar tartılırsa suyun kütlesi kaç kilo olur? Arkadaşlar bunun içerisindeki suyu soruyor bana. Bak <coughs> bu karışımda tuz ve su var. %20'si tuzsa arkadaşlar %100'den %20'yi çıkardığım zaman demek ki benim karışımımın %80'i su arkadaşlar. O zaman ben 35 kilo karışımın %80'i suysa damıtırsam içinden ne kadar su çıkar bulmak için 35 80 bölü %'de çarparım. Şu sıfırlar gitti. 5'e böldüm 7, 5'e böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4. Burası da ne yaptı arkadaşlar? 4 kere 7'den 28 yaptı dedim ve geçtim.
<clears throat> 60 kilo un ve tuz karışımının ağırlıkça %30'u tuzdur. Karışımda ne kadar tuz var? Arkadaşlar 60 kilonun %30'u tuzmuş. O zaman bunun 30 bölü 100'ünü alırsam içindeki tuzu bulurum. Bak sıfırlar gitti. Demek ki arkadaşlar içerisinde 18 kilo tuz var dedim ve geçtim. Şeker oranı %40 olan şeker su karışımında karışımın ağırlığı kadar şeker ilave ediliyor. Şimdi arkadaşlar karışımın ağırlığı 100x olsun. Şimdi karışımın ağırlığı 100x ise bunun %40'ı şekermiş. Gel ben bunun bir %40'ını alayım öncelikle. Bunun içerisinde 40x şeker var. Şimdi içerisinde 40x şeker var. Toplam karışım 100x. Ben buna karışımın ağırlığı kadar şeker ilave ettim. Yani 100x daha şeker koydum. O zaman bak 100x daha şeker koydum. Öncelikle bana lazım olan toplam karışım. Toplam karışım 200x oldu. 40x şeker vardı. Ben 100x daha şeker koyunca içerisindeki şeker ise 140x oldu. O zaman 200x de 140x ise %A'dır dedim. Yaptım içler dışlar. Buradan arkadaşlar 200x çarpı A eşittir 100 çarpı 140x. Şimdi arkadaşlar x'ler gitti. Şu 2 0, şu 2 0. Şunu da bölersem ne oldu? A eşittir %70 oldu. Karışımın şeker oranını %70'e çıkarmışım. M kilo tuz ve M artı N kilo un karıştırılıyor. Elde edilen karışımın %40'ı tuz. Arkadaşlar bak elde edilen karışım toplamda M artı M artı N hep bir toplam lazım sana. Toplam karışımı bulduktan sonra bu toplam karışımın arkadaşlar ben %40'ını alınca yani bunu gelip 40 bölü 100 ile çarpınca neyi buluyorum? İçindeki tuzu. İçindeki tuz ne kadar arkadaşlar? M kadar. O zaman geldim. Şunlar gitti. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 5. Bak 2 ile buraya çarpacağım. 5'i de karşıya çarpacağım. O zaman 4M artı 2N eşittir 5M mi? 4M'yi de karşıya atarsam 2M, 2N eşittir M. Buradan arkadaşlar N dediğim şey K ise M dediğim şey 2K'dır, doğru mu? O zaman arkadaşlar gel M bölü N oranını yazayım. O da nedir arkadaşlar? 2K bölü K'dan K'lar gider, cevabım 2 gelir dedim ve geçtim. Ağırlıkça %40'ı şeker olan 50 gram şekerli su karışımından. Şimdi şurada durdum. Arkadaşlar benim 50 gram karışımım var. %40'ı şeker. Bak hemen %40'ını aldım. Şunlar gitti. Demek ki benim 20 gram şekerim var arkadaşlar. 20 gram şeker var. Tamam. Şimdi toplam karışımım ise o zaman 50 gram. Dolayısıyla toplam karışım 50 gramsa bunun 30 gramı arkadaşlar su. Şimdi şekerli su karışımında kaç gram su buharlaştırılırsa x gram su buharlaştırılsın. Bak x gram su buharlaştırırsam toplam karışımım 50 eksi x olur mu? Olur. İçindeki şeker oranı %50. Bak ben bunun %50'sini alınca içindeki şekeri buluyor. Su buharlaştırınca şeker değişmez ki. İçindeki şeker yine 20. O zaman ben toplam karışım 50 eksi x'e düştü. Bunun %50'si içindeki şekere yani 20'ye eşit gelsin istiyorum. Sadeleştirdim 1'e 2. O zaman 1'i burayla 2'yi burayla çarpıyorum. 50 eksi x eşittir 40 oldu arkadaşlar. X de ne geldi dolayısıyla 10 geldi. Demek ki 10 gram su buharlaştırsam oluyormuş. <coughs> Ağırlıkça %45 şeker olan şekerli su karışımı 2 bölü 5 alınarak aynı ağırlıkta su ekleniyor. Arkadaşlar benim karışımım 100x olsun. Şimdi bak benim karışımım 100x ise bunun %45'i şekermiş. Yani 45x şeker var içerisinde. Şimdi ben bu karışımın 2 bölü 5'ini aldım. 2 bölü 5'ini aldığım zaman arkadaşlar geriye ne kadar kaldı? Bak 1 eksi 2 bölü 5'ten geriye 3 bölü 5'ini bıraktım. O zaman geriye kalan elimde kalan 100x çarpı 3 bölü 5. Onu da şöyle sadeleştirirsem 60x. Şimdi elimde 60x'lik bir karışım var.
<clears throat> O zaman ben 40x'ini almışım. Şimdi bu aldığımın yerine 40x su ekledim. Bak 40x su ekledim. Elimdeki karışımda bak ben bu elimdeki karışımı istediğim gibi böleyim su eklemeden önce 60x ya. Bu 60x'in yine %45 şekerdir. Hiçbir şey değişmez. Oran değişmez arkadaşlar. Yeni bir dengeyi bozmazsan. O zaman 60x'in içerisindeki şekeri bulayım. Bak 45 bölü 3 şunlar gitti. 5'e böldüm 2, 5'e böldüm 9, 1, 3. Yani bu 60x'in arkadaşlar 27x'i şekermiş bir kere. Bak 27x'i şekermiş. Şimdi ben bu 60x'e 40x daha ekledim. Toplam karışımım 100x oldu ama 40x su ekledim. O zaman bu 100x'in içerisinde hala 27x şeker. Çünkü dışarıdan hiç şeker eklemedim. O zaman 100x'te 27'si şekerse yüzde kaçtır diyeceğim. Yine %27 olmuş olacak arkadaşlar. Dedim ve geçtim. Ağırlıkça %50'si alkol olan 60 kilo alkol su karışımını 1 bölü 5'i ile bak. Şimdi ben bunun 1 bölü 5'ini aldım. 1 bölü 5'ini. Bunun 1 bölü 5'i ne yaptı arkadaşlar? 12 kilo. Şimdi ben buradan 12 kilo alıyorum ama %50'si alkol ya 60 kilo. Hala 12'nin de %50'si alkol. O zaman 12 çarpı 50 bölü 100 dedim. Bunun içerisinde 6 kilosu alkol. Dolayısıyla arkadaşlar 6 kilosu alkolse 6 kilosu da neymiş? Suymuş. Aldım. Sonra ağırlıkça %40 alkol olan 80 kilo alkol su karışımının 1 bölü 10'u. Bak şimdi ben bu 80'in 1 bölü 10'unu aldım arkadaşlar. Bu da nedir arkadaşlar? 8 kilo. Şimdi ben bu 8 kilonun %40'ı alkolmüş. Bak bunun %40'ını aldım arkadaşlar. Burası da ne yaptı o zaman? 3,2 kilo. Şimdi bunun 3,2 kilosu alkolse geriye 8 eksi 3,2'den 4,8 de sudur. Şimdi bunları karıştır diyor. Arkadaşlar karıştırırsam toplam karışım şurada 12 kilo, şurada ise 8 kilo, toplam karışım 20 kilo. 20 kilo. İçindeki alkole bakayım. Şurada 6 kilo alkol var. Şurada 3,2 kilo alkol var. Yani 9,2 kilo değil mi toplarsam? O zaman 20'de 9,2 ise yüzde kaçtır diyeceğim. Bu bunun 5 katı, bu da bunun 5 katı. O zaman 9,2'nin de 5 katını alırsan 45-46 olur. Demek ki %46'sı alkolmüş dedim ve geçtim. %24 alkol olan X litre alkol su karışımı ile %45 alkol olan Y litre alkol su karışımı karıştırılıyor. Bak şimdi toplam karışımım X artı Y. Tamam mı? Toplam karışımım X artı Y. Şimdi ben bunun %A'sını alınca içerisindeki alkolü bulurum. Peki alkolüm ne kadar? Bak şurada %24, X'in %24'ü alkoldü. Yani 24x bölü 100. O zaman buradan 24x bölü 100 geldi. Artı Y'nin de %45'i alkoldü. Oradan da arkadaşlar Y çarpı 45 bölü 100 alkol. Oradan da dolayısıyla 45Y bölü 100 gelir. Doğru mu? Şimdi gel. <clears throat> X bölü Y 5016'ymış. Yani ben X yerine 5K, Y yerine 16K yazmamın hiçbir sakıncası yok. O zaman gel yazayım. X yerine 5K artı 16K çarpı A bölü 100 eşittir 24 çarpı 5K bölü 100 artı 45 çarpı 16K bölü 100. Arkadaşlar şöyle yapayım. Bütün paydalar aynı. Çünkü şu payda şuraya bölü 100 olarak geçecek. Hiç hepsini atayım. Şimdi o zaman şöyle mi oldu? Şurası 21K çarpı A eşittir. Şurası arkadaşlar 24 çarpı 5'ten 120K artı 45 çarpı 16. 45 çarpı.
720K. Doğru mu? 720K. Şimdi arkadaşlar o zaman şurayı toplarsam 720 artı 120 ne yapıyor? 840 mı? O zaman 21K çarpı A eşittir 840K. K'lar gitti. Hepsini de bölersem A dediğim şeyde ne geldi arkadaşlar? 40 geldi. Yani %40 demek o da dedim ve geçtim. Arkadaşlar bir sonraki teste geldik. Orada görüşürüz dostlar.